Merhabalar yükselen teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Merkür Retrosu'nun sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. 26 derece Kova burcunda gerçekleşecek bu retro ve sizin 5. evinize tekabül ediyor bu durum. 30 Ocak 2021 tarihinde S konumuna geçecek. 31 Ocak 2020'de ise retrosu başlıyor. Ta ki 20 Şubat 2021 tarihine kadar. 5. evde meydana gelen bir retro aslında aşk ve flörtlerle ilgili bir gerilim, bir gerileme, bir yavaşlamayı tetikleyebilir. Bu anlamda da belki eski flörtlerinizin, eski aşklarınızın tekrar geri dönmesi ve sizinle iletişime geçmesi söz konusu olabilir. Bunun dışında yatırımlarınızla ilgili gerilimler ve geri hareketler meydana gelecektir. Bu anlamda yatırımlarınıza olabildiğince dikkat etmenizi umuyorum. Çok hareketli borsa gibi, Bitcoin gibi çok hareketli olan durumlara çok ilişmemenizi, sakin kalmanızı ısrarla tavsiye ediyorum. 5. ev aynı zamanda çocuklarınızla alakalıdır. Çocuklarınızla ilgili gelişmeler, çocuklarınızla ilgili bir gündem meydana gelebilir. Çocuklarınızla ilgili bir gündemin tekrar hayatına girmesi ya da çocuklarınızın eğitimiyle alakalı bir durumun tekrar hayatınıza girmesi söz konusu olacaktır. Bu anlamda da bu eski gündemle uğraşarak belki enerjinizi buraya harcamanız gerekecektir. Ama çok yeni şeye başlamamak, eskileri kapatmak için bu dönemi kullanmanızda fayda var. Hobilerinizle ilgili zarar görebilirsiniz. Yani spor yaparken sakatlanma, atıyorum bir el işi yaparken elinize zarar gelmesi, yani hobisel hareketlerinizden kaynaklanan fiziksel zararlar görebilirsiniz. Bu anlamda dikkatli olmanızı öneriyorum. Bunun dışında 5. ev konularıyla tam zıttı olan 11. ev konularına yönelmeniz gerekiyor. Bu dönemde olabildiğince sosyalleşmenizi, sosyal gruplarınızla vakit geçirmenizi, kendinizle değil de daha çok sosyal gruplarla vakit geçirmenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Çünkü hobilerinizle ilgilenirken belki de bir sakatlanmaya neden olabilirsiniz. Bu anlamda da 11. ev konularıyla odaklanarak bu zamanı, bu retro dönemini geçirmeniz faydalı olacaktır. Evet, gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğeninizi benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu retronun size en hayırlı şekilde yansımasını umuyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.